Elif, 15 yaşındayken başladığı hayat yolculuğunda, babası Hasan ile annesi Ayşe arasındaki sorunları hep uzaktan seyretmişti. Hasan Bey, İstanbul'un sakin ilçelerinden biri olan Şile'de yaşayan bir inşaat işçisiydi. Her akşam işten dönerken yanına aldığı şişelerle evin havası değişirdi. Bu şişeler, Hasan Bey'in ruh halini altüst eden ama o olmadan evin sessizliği de anlamsız kalan o gizemli içkilerdi. Ayşe Hanım, 20 yıl boyunca bu şişelerle mücadele etmişti. Hasan Bey içkisini aldıktan sonra kendini kaybeder, konuşamaz, hatta bazen evin içinde sessiz bir hayalet gibi dolaşırdı. Elif ve küçük kardeşi Mete, Ayşe'nin bu sıkıntılarına alışmıştı ama yine de her gün yeni bir tartışma, yeni bir kavga demekti. Hasan Bey'in aldığı içkiler aile bütçesinden kemirilirdi. Cep harçlığı denilen para, yarısı çocukların okul harcamalarına giderken, diğer yarısı Hasan Bey'in keyiflerine harcanıyordu. Ayşe Hanım, çocuklarının odalarını temizlerken çoğu kez Hasan Bey'in kanlı bıçaklı haline tanıklık ediyordu. Evdeki tüm gerginlik, onun içtikleri yüzündendi ama buna rağmen Hasan Bey değişmek istemiyordu. Bir gün, Ayşe Hanım çocukları alıp memleketi Kastamonu'daki annesinin yanına gitmişti. Geri dönerlerken, Hasan Bey barışmak için elinden geleni yapıyordu ama annesinin tavsiyesiyle, "Sen kiminle uğraşıyorsun, oğlum? Hem sen de içiyorsun, senin kardeşlerin de, onlar sabrediyor, o yüzden sen de sabret." Sözleriyle kendini avutuyordu. Elif, o zamanlar 15 yaşında, Mete ise 10 yaşındaydı. Evde iki ayrı oda vardı. Elif'in odası kendi dünyası, Mete'nin odası ise onun küçük sığınağıydı. Hasan Bey, evde olduğu zamanlarda genellikle yalnız kalmayı tercih ediyor, içkisini yudumlarken evin içinde kayboluyordu. Aile bu duruma alışmıştı ama Elif, yaşananların ağırlığını içinde taşıyordu. Bir akşam yemeği sonrası herkes kendi odasına çekilmişti. Hasan Bey, her zamanki gibi içkisini aldı, oturma odasında yalnız başına oturuyordu. Bu sefer farklıydı, içkisini bitirip yatacağı odaya giderken Elif'in odasına yanlışlıkla girdi. Kendisinin bile farkında olmadığı bir halde, Elif'in ismini yüksek sesle söyledi ve yanına yaklaşmaya çalıştı. Elif, karanlıkta, hiçbir şey demeden şaşkınlıkla onu izliyordu. Hasan Bey, ne yaptığını bile anlamadan Elif'in odasında kala kaldı. Sabah olduğunda gözlerini açtığında karşısında Elif'i buldu ve aniden paniğe kapıldı. Kendi odasına kaçtı, olup biteni kimseye anlatamadı. Elif ise bu olayın şokunu içinde taşıdı ama susmayı seçti. Hasan Bey'in bakışları artık farklıydı, şaşkın, suçluluk dolu ve bir o kadar da korkutucuydu. Günler geçtikçe Hasan Bey, Elif'i suçlamaya başladı.
"Sen büyüdün, artık evlenmelisin." Dediğinde Elif kahkahalarla yanıt verdi. "Amca, daha 15'im, evlenmek neyin nesi?" Hasan Bey'in iç dünyası tamamen darmadağınıktı. Elif'in bu sert duruşu ona biraz olsun nefes aldırdı ama işler daha da karmaşık hale geliyordu. Ayşe Hanım, bu olaydan habersiz, Hasan Bey'in davranışlarını anlamaya çalışıyor, her şey yoluna girecek diye umut ediyordu. Elif ise içinde büyüyen gizli bir sırla yaşarken, babasının kendisine bakışının artık eskisi gibi olmadığını hissediyordu. Bir gün, Hasan Bey'in kaybolan bir şişesi evin en beklenmedik yerinde bulunacaktı ve bu, tüm aileyi sarsacak yeni bir sır olacaktı. Gelecek günlerde, Şile'nin sakin suları altında yatan sırlar yavaş yavaş su yüzüne çıkmaya başlayacaktı. Elif'in hayatı, bu sırlarla birlikte tamamen değişecekti. Kimse ne olduğunu tahmin edemiyordu ama herkes biliyordu ki, bu hikaye henüz bitmemişti. Elif, Şile'nin rüzgarlı akşamlarından birinde, odasının penceresinden dışarı bakarken, babasının o geceki tuhaf hali kafasında dönüp duruyordu. Evin içi sessizdi, annesi Ayşe Hanım televizyonun karşısında oturuyor, küçük kardeşi Mete ise çoktan uyumuştu. Elif'in üzerinde ince, krem rengi bir bluz vardı, omuzları hafifçe açıkta kalıyordu, altına ise koyu mavi, hafif bol paçalı bir pantolon giymişti. Ayaklarında eski ama özenle temizlenmiş beyaz spor ayakkabılar vardı. Boynunda gümüş küçük bir nazar boncuğu kolye sallanıyordu. Annesinden kalma, evin nazarını kaldırdığına inanılan o değerli tılsım, babası Hasan Bey'in o akşamki hali, Elif'in aklından çıkmıyordu. İçkiden dolayı bilinç bulanıklığı içinde, yanlışlıkla kızının odasına girmesi, o anın şokunu, korkusunu ve karmaşasını beraberinde getirmişti. Elif, o geceyi hiç unutmayacak kadar derinden hissetmişti. İçinde bir yerlerde, babasının aslında kötü biri olmadığını ama kendini kontrol edemediğini biliyordu. Yine de, bu durumun ailesini parçaladığını da gözler önüne serdi. Sabah olduğunda, Hasan Bey işe gitmek için aceleyle hazırlanıyordu. Üzerinde yıpranmış, hafifçe lekelenmiş gri bir gömlek vardı, pantolonu ise hala işten kalan beton tozlarıyla kaplıydı. Ayakkabıları ise eski, deri bir çiftti, tabanları aşınmış ama o hala onları bırakmaya hazır değildi. Elif, babasının gözlerine baktığında, onların içinde derin bir pişmanlık ve çaresizlik gördü. Hasan Bey, Elif'e bakarken, sanki kendi ruhundan bir parça onun içinde kaybolmuş gibiydi. "Bugün okuldan sonra konuşmamız lazım," dedi babası, sesi titrek, gözleri dolu doluydu. Elif, bu sözün ardında ne olduğunu anlamaya çalışırken, içinden "Hadi canım, seninle konuşmak mı? Geçmiş olsun," diye hafif bir alay geçti. Ama yüzüne bunu yansıtmayarak, sadece başını salladı. Okulda, Elif'in aklı pek derste değildi. Arkadaşları, onun son zamanlarda biraz içine kapanık olduğunu fark etmişti.
Öğretmenler ise, Elif'in başarı grafiğinin düşüşünü endişeyle takip ediyordu. 15 yaşında bir genç kız için, aile içindeki bu çalkantılar, büyümenin en zorlu sınavıydı. Akşam eve döndüğünde, Ayşe Hanım mutfakta yemek hazırlıyordu. Üzerinde sade bir mavi ev elbisesi vardı, saçları dağınık ama gözleri kararlıydı. Elif'e döndü ve her şey yolunda mı? Diye sordu. Elif sadece omuz silkti, kelimeler boğazında düğümlenmişti. O gece, Hasan Bey ve Elif arasında gerçekleşen konuşma beklenmedik bir şekilde ağır ve samimiydi. Hasan Bey, Elif'e içten içe yaşadığı pişmanlıkları anlattı. Biliyorum, sana ve annenize çok zarar verdim. Ama artık değişmek istiyorum, dedi. Elif, babasının yüzündeki kırışıklıkların arasındaki hüzne baktı, gözleri doldu ama yine de ona inanmanın zor olduğunu hissetti. Babacığım, değişmek istiyorsan önce bunu kanıtlamalısın. Sözler değil, yaptıklar önemli, diye cevap verdi Elif, sesi hafifçe titriyordu. Hasan Bey, o an bir an durdu, sonra sana söz veriyorum, Elif. Bundan sonra eve daha temiz bir adam götüreceğim, dedi. Elif, bu sözlerin gerçek olup olmadığını anlamaya çalışırken, evin dışından gelen rüzgar sesi, Şile'nin o hüzünlü gecesini daha da karanlık kılıyordu. Ancak, o geceyi takip eden sabah, evin en beklenmedik yerine gizlenmiş bir şişe bulundu. Şişenin üzerinde, içindeki sıvının rengi ve etiketin yıpranmışlığı, Hasan Bey'in sırlarını yeniden gün yüzüne çıkaracaktı. Bu şişenin nerede bulunduğu ise, ailenin hayatını daha başka bir karmaşaya sürükleyecekti. Elif, bu gizli şişeyle ilgili sırları çözmek için kararlıydı. Kendi içinde büyüyen bu karanlık, ailesinin geleceğini tehdit ediyordu. Ayşe Hanım ise, annesinden duyduğu malına da, canına da sahip çıkamayanın, ailesine ne faydası var? Sözlerini düşündü durdu, Şile'nin gece denizinin dalgaları gibi, aile içindeki sorunlar da giderek büyüyordu. Ancak bu dalgaların sonunda, kim kiminle yüzleşecekti? Hasan Bey'in geçmişi, Elif'in geleceği ve Ayşe Hanım'ın sabrı, hepsi bir sınavdaydı ve Elif, bu sınavın ortasında, kendi hayatının en büyük sırrını keşfetmek üzereydi. O sır ki, belki de aileyi tamamen yıkacak ya da onları beklenmedik bir şekilde bir araya getirecekti. Ama bu sır, henüz gizemini koruyordu. Böylece, Şile'nin sessiz sokaklarında, aile için yeni bir sayfa açılmaya hazırlanıyordu. Ve herkesin merak ettiği tek şey, Elif'in içinde taşıdığı o gizemin ne olduğu ve bu gizemin ailesine nasıl bir geleceği getireceğiydi. Bir sonraki adımda, bu karanlık sırların kapalı kapılar ardına saklanan gerçekleri ortaya çıkacaktı. Ama kimse henüz bilmiyordu ki, o gerçekler, çok daha büyük bir fırtınanın habercisiydi. Şile'nin sabah serinliği, Elif'in yüzüne çarpan hafif rüzgarla birlikte yeni bir güne uyanıyordu.
Evde ise henüz kimse uyanmamıştı. Elif, odasının kapısını hafifçe aralayıp dışarı çıktı, koridorda Ayşe Hanım'ın kahvaltı hazırlamakla meşgul olduğunu gördü. Üzerinde diz hizasında sade bir lacivert elbise vardı, saçlarını hızlıca toplamış, yüzündeki yorgunluk ve kararlılık bir arada parlıyordu. Ayaklarında beyaz terlikler vardı ama o terlikler bile sanki onun taşıdığı yükü hafifletmekte yetersiz kalıyordu. Elif, mutfağa yaklaştı, sessizce annesine baktı. Ayşe Hanım, bu sabahın sessizliğini bozmak istemedi ama sonunda Elif, sen de kahvaltıya gel. Çok geç kalma okula, dedi. Elif başını hafifçe salladı ama içten içe babasının eve getirdiği o gizemli şişeyi düşünüyordu. O şişe dün gece Ayşe Hanım'ın en gizli dolabında bulunmuştu. Şişenin üzerindeki etiket neredeyse tamamen silinmiş ama sıvının rengi ve kokusu, Hasan Bey'in gizli alışkanlıklarının devam ettiğini gösteriyordu. Okula gitmek için hazırlanırken, Elif gardırobundan narin, beyaz dantelli bir bluz seçti. Üzerine incecik, siyah deri bir ceket aldı. Altına ise koyu renk dar kesim kot pantolon giydi. Ayakkabıları ise siyah, topuklu botlardı. Topuklarının sesi koridorda yankılanırken, Elif'in kendine olan güveni ve kararlılığı da artıyordu. Boynunda asılı nazar boncuğu ise hala duruyordu. Sanki ona güç veren küçük bir tılsımdı. Okulun bahçesinde, arkadaşları Elif'in yanına geldi. "Ne oldu, sen neden böyle dalgınsın?" diye sordular. Elif, gözlerini yere indirerek, "Hiçbir şey," dedi ama kalbindeki fırtına dinmiyordu. O an, hayatının en büyük sınavından geçeceğini biliyordu. Çünkü o şişe sadece bir içki şişesi değildi. İçinde saklanan sırlar, ailenin tüm dengelerini değiştirecekti. Günün ilerleyen saatlerinde, okul çıkışında Hasan Bey'in işleri daha da karıştı. İşten erken geldi, evin kapısını gürültülü açtı. Üzerindeki iş tulumu terden sırılsıklamdı ama gözleri yine yorgun ve bulanıktı. Elif, babasının hali karşısında ne yapacağını bilemedi. Hasan Bey, mutfağa yönelirken, elinde gizlice bir şişe daha vardı. Bu sefer şişe, evin en görünür yerindeydi, sanki kimse görmüyormuş gibi. Ayşe Hanım, Hasan Bey'i görünce yüzünü buruşturdu. "Yine mi?" dedi, sesi hem yorgun hem de öfkeliydi. Hasan Bey, "Sakin ol, Ayşe," diye karşılık verdi ama sözleri inandırıcı değildi. Aralarındaki tartışma, evin duvarlarını titretir gibiydi. Mete, odasından seslere kulak verirken, Elif ise sessizce kendi dünyasına çekildi. Gece olduğunda, Elif odasında oturuyordu.
Pencereden dışarı baktı, Şile'nin deniz kokusu, dalgaların sesiyle karışıyordu. Kendi kendine, bu evde ne olursa olsun, artık susmayacağım, dedi. İçindeki güç, onun büyümesinin en önemli adımıydı. Ancak o gece, evin tam ortasında, herkesin bilmediği gizli bir toplantı yapılacaktı. Hasan Bey, Ayşe Hanım ve Elif arasında, yıllardır saklanan gerçeklerin yüzeye çıkacağı o an. Ama kimse bilmiyordu ki, bu sır, sadece ailenin değil, Şile'nin de kaderini değiştirecek kadar büyük bir sırrın başlangıcıydı. Ve tam o anda, dış kapının zil sesi yankılandı. Gelen kişi, aileyi tamamen şaşkına çevirecek, hayatlarını geri dönülmez bir yola sokacak biriydi. Kapının arkasında kim olduğunu kimse bilmiyordu. Ama bu ziyaret, Elif'in ve ailesinin hayatında yeni bir dönemi başlatacaktı. Şile'nin sessiz sokaklarında, bu gizemli ziyaretçiyle başlayan yeni hikaye, karanlık sırlarla örülü bir yolculuğun kapısını aralıyordu. Herkes hazırdı, çünkü bu hikayede herkesin söyleyecek bir şeyi vardı. Ama en çok Elif'in. Şile'nin akşamüstü güneşi, evin pencerelerinden içeri hafifçe süzülürken, kapı zili beklenmedik bir şekilde çaldı. Elif, kalbi hızla atarak kapıya yöneldi. Kapının önünde, şehrin tanınmış avukatlarından biri olan Cemal Bey duruyordu. Üzerinde koyu gri takım elbise vardı, kravatı hafifçe gevşemiş, yüzünde ise ciddi ama bir o kadar da meraklı bir ifade vardı. Elif'in gözleriyle buluştuğunda, gizemli bir şekilde gülümsedi ama bu gülümseme, evin içindeki gerginliğini daha da artırıyordu. "Merhaba Elif, sana ve ailene önemli bir haberim var," dedi Cemal Bey, sesi alçak ama kesin bir tonda. Elif, babasının içindeki sırların daha derinlere indiğini hissederek, içeri davet etti. Ayşe Hanım, mutfaktan çıkarak ortamı inceledi, üzerinde krem rengi bir hırka vardı, saçları dağınık ama gözlerindeki endişe saklanamıyordu. Cemal Bey, ağır adımlarla oturma odasına geçti ve ağırlığını sandalyeye bıraktı. "Hasan Bey'in geçmişiyle ilgili yeni gelişmeler var. Bu, aileyi ve özellikle Elif'i doğrudan ilgilendiriyor," dedi. Elif'in içi ürperdi, babasının sırlarının peşinde kocaman bir fırtına kopuyordu. O sırada Mete, kapıdan sessizce içeri girdi. Üzerinde okul forması vardı, biraz utangaç ama gözlerinde anlamaya çalışan bir ifade vardı. "Baba nerede?" diye sordu. Hasan Bey, mutfağın köşesinde, başını eğmiş, kimseye bakmadan duruyordu. Üzerindeki gömlek, işin zorluklarını anlatıyordu, yıpranmış ve terden sırılsıklamdı. Cemal Bey, elindeki dosyayı açıp, Hasan Bey'in yıllardır sakladığı bazı belgeler bulundu.
Bu belgeler, aileyi derinden sarsacak türden, dedi ve dosyadan bir kağıt çıkardı. Elif, kağıdın üzerindeki isimleri ve tarihleri incelemeye çalıştı ama anlamak için çok karmaşıktı. Ayşe Hanım, gözyaşlarını tutamayarak Hasan, sen neden hiç bize söylemedin? Diye sordu. Hasan Bey sessizce cevap verdi, bilmiyordum ya da bilmemezlikten geldim. Ama artık saklayamayacağım. Elif, babasının bu itirafı karşısında hem şaşkın hem de kırgındı. Baba, neden hep böyle oldu? Neden kendinle ve bize bu kadar zarar verdin? Dedi, sesi çatırdadı. Hasan Bey, dizlerinin üzerine çöktü ve sana söz veriyorum, Elif. Bu sefer gerçekten değişeceğim. Hem kendim için hem sizin için, dedi. Bu sözler, evin içinde yankılanırken, dışarıda Şile'nin karanlık sokaklarında başka bir gölge sessizce ilerliyordu. O gölge, Hasan Bey'in geçmişiyle bağlantılı, uzun süredir unutulmuş bir sırrı açığa çıkaracak kişi olacaktı. Elif'in hayatı, ailesinin kaderi, bu karanlık sırla birlikte tamamen değişecekti ve tam o anda kapı tekrar çaldı. Bu kez, kapının ardında beklenmedik bir misafir vardı. Yüzü Ayşe Hanım'a çok tanıdık geliyordu ama kim olduğunu kimse bilmiyordu. Gözleri derin, ses tonu ise soğuktu. Bu yeni misafir, ailesinin karanlık geçmişini ve Hasan Bey'in gizli dünyasını tamamen ortaya çıkaracak, Elif'in hayatını sonsuza dek değiştirecek bir sırrı yanında getiriyordu. Şile'nin sessiz sokaklarında, bir kez daha fırtına kopmaya hazırlanıyordu ve Elif, bu fırtınanın tam ortasında, kendi geleceğini şekillendirecek karanlık bir yolculuğa adım atacaktı. Şile'nin soğuk akşamında kapı önünde beliren kadın, Ayşe Hanım'ın geçmişinden bir gölgeydi. Üzerinde siyah, diz boyu bir trençkot vardı, saçları koyu kahverengi, hafif dalgalı ve omuzlarına dökülüyordu. Gözleri sert ve derin, dudakları ise ince bir çizgi halinde bastırılmıştı. Adım attığı her yerde sessizliğin içinde bir fırtına kopuyordu adeta. "Merhaba Ayşe," dedi kadın, sesi soğuk ve keskin. "Uzun zaman oldu, değil mi?" Ayşe Hanım bir an dona kaldı, sonra sertçe cevap verdi. "Senin burada ne işin var?" Emine, hafifçe gülümsedi ama o gülümseme, içinde sakladığı intikamı gizlemekten çok uzaktı. "Hasan Bey'in geçmişiyle ilgili bilmediğiniz gerçekler var. Ve ben, o gerçekleri ortaya çıkarmak için buradayım." Elif, sessizce koridorda duruyordu. Bu kadının yüzü ona tanıdık geliyordu ama nereden hatırlayamadı. Ayşe Hanım'ın gözleri doldu, elleri titriyordu. "Emine, senin niyetin ne?" diye sordu Ayşe Hanım, sesi yumuşarken içinde bir korku büyüyordu. "Niçin geldiğimi zamanla anlayacaksınız," dedi Emine. "Ama bilmenizi isterim ki, Hasan Bey'in sakladığı sırlar, sadece ailenizi değil, Şile'nin en karanlık köşelerini de sarsacak." Hasan Bey, odaya sessizce girdi.
Üzerindeki iş tulumu kirliydi, yorgun ve çaresiz görünüyordu. Gözleri Emine'ye takıldı ve derin bir nefes aldı. Elif, annen, Emine. Bu işin içinden bir şekilde çıkacağız. Ama önce gerçeği bilmeliyiz, dedi Hasan Bey. Elif, babasının gözlerine baktı ve içindeki kararsızlıkla mücadele etti. Babacığım, artık saklanma zamanı değil. Gerçekle yüzleşmeliyiz. Emine, elinde bir dosya çıkardı ve masaya bıraktı. Dosyanın içindekiler, yıllardır gizlenen yalanları, ihanetleri ve belki de affedilmez hataları içeriyordu. Her bir sayfa, ailenin temelini sarsacak kadar güçlüydü. Ayşe Hanım, gözyaşları içinde dosyaya bakarken, Elif'in aklında bir soru yankılandı. Bizimle ilgili bu karanlık sırrı kim ortaya çıkardı? Ve neden şimdi? O sırada dışarıdan gelen telefon sesi, odayı bir anda gerdi. Hasan Bey telefonu açtı, sesi titriyordu. Evet. Ne? Hemen oraya mı? Tamam, geliyorum. Telefonu kapattıktan sonra, bize zaman kalmadı. Bu dosya, sadece başlangıç, dedi. Şile'de başka karanlık sırlar var. Ve onlar gün yüzüne çıkacak. O gece, Şile'nin sessiz sokaklarında, aileyi bekleyen yeni tehlikeler, yeni sırlar ve yeni hesaplaşmalar vardı. Elif, içinde büyüyen cesaretle, kendini bu karmaşık hikayenin tam ortasında buldu. Ve bilinmeyen bir yerde, Emine'nin ardında bıraktığı izler, ailesinin ve Şile'nin geleceğini sonsuza dek değiştirecek bir fırtınanın habercisiydi. Şile'nin sabahında, denizin tuzlu kokusu evin içine dolarken, Elif gözlerini yavaşça açtı. Odanın duvarlarında sabah ışığı yumuşak bir şekilde dans ediyordu. Üzerinde ince askılı, beyaz bir bluz ve koyu renk dar kesim bir pantolon vardı. Ayaklarında ise siyah, topuksuz deri babetler vardı. Boynundaki ince gümüş zincire asılı nazar boncuğu, genç kızın boynunda hafifçe sallanıyordu. Yatakta doğrulurken, dün gece yaşananların ağırlığı omuzlarına çökmüştü, mutfaktan gelen kahvaltı sesleriyle biraz olsun rahatladı. Ayşe Hanım, sabahın erken saatlerinde, üzerindeki krem rengi hırkayla, mutfakta kahvaltı hazırlıyordu. Gözleri yorgun ama kararlıydı. Hasan Bey ise henüz uyanmamıştı, gece boyunca evin içinde sessiz adımlarla dolaşmış, kafasının içindeki fırtınayla mücadele etmişti. Elif, kahvaltı masasına oturduğunda sessizlik hakimdi. Ayşe Hanım, bir yandan çaydanlıkla ilgileniyor, bir yandan Elif'e bakıyordu. Bugün okuldan sonra biraz konuşmamız lazım, dedi sonunda, sesi hafifçe titreyerek.
Elif sadece başını salladı, kelimeler boğazında düğümlenmişti. Okul yolu, Şile'nin dar sokakları arasında ilerlerken, Elif'in aklı hala Emine'nin getirdiği dosyadaydı. O dosya, babasının sakladığı karanlıkları gün yüzüne çıkaran, ailenin temelini sarsan sırlarla doluydu. Arkadaşları yanından geçerken, onun dalgın ve düşünceli halini fark ettiler ama kimseye bir şey söylemedi. Okul çıkışında, Elif'in karşısına Hasan Bey çıktı. Üzerinde yıpranmış bir deri ceket vardı, saçları dağınık ve gözleri yorgundu. Elif'e doğru yürürken, adımları tereddütlüydü. "Elif," dedi, sesi kısık ve kırılgan. "Seni korumak istiyorum. Ama önce kendimi toparlamam gerek." Elif, babasının gözlerinde kaybolurken, "Baba, artık her şeyin ortaya çıkması gerekiyor. Yalnızca susarak geçiştiremeyiz," dedi. O gece, evde garip bir sessizlik vardı. Ayşe Hanım, Elif ve Hasan Bey, oturma odasında bir araya gelmiş, dosyadaki sayfaları birlikte incelemeye başlamışlardı. Her sayfa, ailenin geçmişinden bir parça koparıyor, acı gerçekleri gözler önüne seriyordu. Tam o sırada, kapı zili tekrar çaldı. Bu kez kapının ardında kimse yoktu, sadece yere bırakılmış eski, sararmış bir mektup vardı. Elif, mektubu aldı, elleri titreyerek açtı ve okumaya başladı. Mektup, yıllar önce yaşanmış bir trajediyi anlatıyor, aileyi derinden sarsacak yeni bir sırrı ortaya çıkarıyordu. Elif, mektubun son satırlarını okurken, kalbi hızla çarpmaya başladı. "Bu, bizim hikayemizin sonu değil," dedi kendi kendine. Yeni bir başlangıç değilse bile, kesinlikle yeni bir kapı. Şile'nin rüzgarlı sokaklarında, aile için yeni bir sayfa açılıyordu. Ve Elif, bu sayfanın tam ortasında, karanlık ve aydınlık arasında gidip gelen bir yolculuğa hazırlanıyordu. Ancak o mektupta yazanlar, sadece ailenin değil, Şile'nin tüm sakinlerinin hayatını değiştirecek kadar güçlü bir sırrın anahtarıydı. Elif, bu sırrı çözdüğünde, hiç beklemediği gerçeklerle yüzleşecekti ve bu, sadece başlangıçtı.